Başkent Ankara'da Hamsi Festivali düzenlendi. Ankara Üniversitesi'nin düzenlediği festivalde yaklaşık bir ton hamsi tüketildi.
Kemençe ve tulum sesi hamsi kokusuna karıştı. Ankara Üniversitesi'nde sınav haftası öncesi öğrenciler Hamsi Festivali'nde buluştu.
Sınav haftası öncesi biz moral olsun istiyoruz. Öğrencilerimiz sadece Ankara Üniversitesi'nde okumanın derse girmek olmadığını biliyor. Biz de onun bir ispatı niteliğinde burada her türlü etkinliği düzenliyoruz. Bugün de Hamsi Fest'e başladık. İnşallah bundan sonra Kebap Fest'e devam edecek.
Festivalde yaklaşık bir ton hamsi tüketildi.
Bir ton üzerinde bir hamsi var. Hem sanat, hem kültür, hem gastronomi etkinliği diyebiliriz. Karadenizlerin esprili ve zeki olması arkasında hamsinin çok ciddi rolü var biliyorsunuz.
Festivalde hamsinin farklı çeşitlerini bulmak mümkün. Öğrenciler kendi damak zevklerine göre hamsiyi mangalda veya kızarmış şekilde tüketebiliyorlar.
Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar öğrencilere elleriyle hamsi ekmek hazırladı.
Ben Nijer'den geliyorum. Balık çeşitleri çok bilmiyorum ama en çok hamsiyi seviyorum.
Memleket havamızı da az çok buralarda özlem giderdik. Hamsi de özlediğimiz bir lezzetti. Bu festivallerle de sosyalleşme çabalarımız da güzel oluyor.